Yakala Poyraz. Aferin. Yakala anneciğim. Ah Poyraz.
He?
Zil çaldı anneciğim. Duydun mu sen de?
Duydum. Hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim bir kapıya bakalım. Kim geldi acaba? Ha? Kim geldi acaba anneciğim kapıya? Allah Allah. Gel bir kapımıza bakalım. Hadi açalım kapımızı. Hı, dur bunu açalım. Heh, hadi açalım anneciğim kapımızı. Kim gelmiş acaba? Aa, tengele çocuk gelmiş Poyraz. Tengele tengele diyor, bak gördün mü? Bizi ziyarete gelmiş tengele çocuk.
Eyvah.
Hoş geldin. Hoş geldin tengele, gel. Gel Poyraz'la oynamaya mı geldin? Hoş geldin. Gel geç içeriye. Poyraz çok tatlı bu çocuk değil mi anneciğim? Hoş geldin tengele çocuk. Tengele, bak burada bir sürü oyuncak var. Hadi Poyraz'la birlikte bu oyuncaklardan oynayabilirsiniz. Bak Poyraz seni bekliyor.
Hadi tengele çocuk, senle birlikte oyun oynayalım.
Bak seni çağırıyor Poyraz. Ama sen niye sürekli bana bakıyorsun? Poyraz'la oyun oynamak için gelmedin mi buraya? Niye oyun oynamıyorsun? Bir şeyler mi istiyorsun acaba sen? Ha? Bir şeyler vereyim mi? Şeker vereyim mi size? Poyraz, gel anneciğim. Şeker yiyin tengeleyle birlikte. Hah, al, diğerini de tengele çocuğa ver. Hadi. Poyraz, siz tengeleyle oynayın şimdi anneciğim. Ben de size yemek hazırlayayım, olur mu? Karnınızı doyurursunuz.
Olur, yaşasın.
Yaşasın, çok mu acıkmıştın anneciğim?
Evet.
Tamam, siz oynayın. Ben de hemen çabucak hazırlayayım, çağırayım sizi, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam, aferin sana. Poyraz, ne yaptın sen anneciğim saçlarına? Bu ne hal?
Ben onun gibi oldum.
Nasıl onun gibi oldun? Tengeleye mi özendin?
Evet.
Ne yaptın anneciğim? Gitmiş saçlar ya. Nasıl kestin saçlarını oğlum?
Kestim, değilince çöpe attım.
Aşk olsun ama sana ya anneciğim. <laughs> Kel kalmışsın Poyraz, bu ne hal? Tengele çocuğa çok mu özendin oğlum?
Evet.
Ah kuzum ya, neyse uzatırız gene saçlarını Poyraz. Ama kötü olmuş oğlum ya, hiç saçın yok anneciğim. <laughs> Ama öyle saç kesilmez ki oğlum kendi kendine. Ya makas bir yerlerini kesseydi Poyraz ne olacaktı? Ha oğlum? Aşk olsun ama sana ya. Poyrazcı baba çok komik olmuşsun oğlum ya. Gitti saçlar. Bu makasla mı kestin anneciğim saçlarını? Ha?
Bununla mı kestin?
Evet.
Böyle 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 böyle.
En küçüğünü kestim.
En küçüğünle mi kestin? İyi ki bir yerini kesmemişsin oğlum.
Evet.
Akşam abiyle baba da seni görünce şaşıracaklar. Onlar da çok gülecekler oğlum. Nasıl kıydın saçlarını anneciğim? Çok mu beğendin tengele çocuğu?
Evet.
Onun gibi mi olmak istedin?
Evet.
Tamam ama bir daha böyle şeyler yapma, tamam mı?
Tamam.
Çünkü makas tehlikeli. Ya batsaydı bir yerine kesseydi, bunu yerine kaldıralım.
Ama bunu kesmedim. O bir küçükten kestim.
Tamam ama küçük de batabilir bir yerine. Tamam mı anneciğim? Bundan sonra makaslarla oynamıyoruz.
Makaslar çok tehlikeli.
Evet. Akşam abinin saçlarını da keselim mi? Tengele yapalım mı akşam abini de?
Tamam.
Tamam. Bakalım söyleyelim. Akşam abiyi de tengele yapalım, tamam mı?
Akşam abileri de çekersin.
Tabii ki. Hadi bakalım sen oynamaya devam et o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Videomuzu beğendiğiniz like atmayı. Hoşçakalın.
<laughs>
Görüşürüz.